Kanka bence şurası iyi, buraya koyalım.
Şurayı bence de aynen. Şura. Ben hangi
Bak kanka sen biz şuradan geleceğiz. Kamera burada çekecek, tamam mı?
Aynen. Şuradan gelelim. Buradan geçelim.
Aynen. Ama yalnız şöyle bir şey yapmamız gerekecek.
Nasıl?
Biz başlatacağız da.
Hı hı.
Oraya gideceğiz, geleceğiz. Sürecek, o yüzden orayı kesmem lazım.
Tamam, keseriz keseriz orası.
Keseriz keseriz hadi.
Sendeyken ben çek ben. Ama sendeyken ben çekeyim. Bendeyken sen çek. Olur mu?
Ama öyle kanka ben sabit tutamıyorum ki çok. Yere koyarız bak şurası işte.
Olsun neyse olur. Tamam oraya koyalım direkt, o kamera bizi çeksin.
Kanka şimdi girişi deneyeceğiz. Giriş yapmamız gerekiyor.
Girişi deneyelim. Girişi deneyelim.
Aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ya kapat olma. Aynen.
başka güzel bir giriş yapmamız bence.
Tamam işte yap yap başladık.
He yapalım bir dakika. Hep bu olmadı değil mi? Neyse başka değil. Hepinize